Ve olacağımızın en güzel örneğidir. Biz sanat, politikayla değil, politikacıyız. Bizler artık bu hayatın bir parçasıyız. Davet ettik. Bizim size ihtiyacımız var. Kara trenlerle geldik. Ama artık biz burada doktoruz. Doktorlarımız aramızda, avukatlarımız aramızda. Frankfurt Belediye Meclis Başkanımız bugün Türk, Hilmi Aslaner aramızda. Ve bugün hep birlikte 60 yıla bir selam vereceğiz.
Bu sene Frankfurt'a, Almanya'ya, Avrupa'ya gelişimizin 60. yılı dolayısıyla ayrı bir heyecan içinde kutluyoruz. Türkiye'den çok kıymetli sanatçılarımız var. Türkler Avrupa'da, Almanya'da 60 yılda bir başarı hikayesine imza attılar. Az evvel gösteride çok kıymetli oyuncularımız hakikaten mükemmel oyunculuklarıyla bizi bir kez daha o günlere götürdüler. Dilini, kültürünü, havasını, suyunu bilmediği bir ülkeye gelip bu ülkede 60 yıl içerisinde bu ülkenin ekonomisine, siyasetine, bürokrasisine, akademisine, sosyal hayatına sayısız katkıda bulunan, bilim insanları çıkaran, en son aşıyı bulan Uğur Şahin ve Özlem Türeci'yi biliyorsunuz ama bunlar dışında da sayısız bilim insanımız ve bu topluma katkı sağlayan siyasetçimiz, akademisyenimiz, sporcumuz var. Bu ülkeye her alanda katkı sağlayan ve katkı veren bir Türk toplumu 60. yılında bir başarı hikayesi yazıyor ve yazmaya da devam ediyor.
Çok değerli Selçuk Yöntem, değerli yönetmenimiz Türkiye'nin Emmy ödüllü Hilal Saralı aramızda, sevgili Nur Onur aramızda. Mesafemizi koruyalım ne olursunuz. Biraz geriden çok sık geliyoruz. 1 metre, 1,5 metre aralıklarla gelelim.
Wir, die als Gastarbeiter nach Europa kamen, sind nicht nur als Arbeiter, sondern in der Wissenschaft, Kunst, Politik mit unseren vollen Gehirnleistungen aktiv. Wir sind nun Ärzte, Lehrer, Anwälte, Politiker, Sportler, Journalisten und vieles mehr.
Anlatacak çok şeyimiz var. Anadolu'dan Avrupa'ya göçün 60 gelen Gastarbeiter, yani misafir işçilerin canlandırmasını az önce Frankfurt
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Söyle, gurbetinden bir başıma neyleyim?